Merhaba sevgili satranç severler, ben Alper Efe Ataman, Analiz Satranç YouTube kanalı için yeni bir kitap tanıtım videosuyla karşınızdayım. Bu videomuzun konusu sekizinci Dünya Şampiyonu Mikhail Tal üzerine yazılmış olan bir kitap olacak. Elbette Mikhail Tal hem oyun tarzı hem alışılagelmişin dışındaki yaşam stili sebebiyle satranç severlerin gönlünde taht kurmuş olan bir şampiyon. Özellikle de feda konusu gündeme geldiğinde herhalde her satranç severin aklına gelen ilk usta Mikhail Tal olsa gerek. Çünkü kendisinden önceki dünya şampiyonları Mikhail Botvinnik ve Vasily Smyslov'un satrancı olan bilimsel yaklaşımlarının karşısında Mikhail Tal'in her zaman ve her zaman inisiyatifi, hücum şanslarını ve fedaları göze alan bir enteresan oyun tarzı bulunuyor. Dolayısıyla Mikhail Tal'in oyunları belki bilgisayar analizleri eşliğinde her zaman dört dörtlük kusursuz olarak sayılamasa da satranç severlere muhtemelen en büyük hazzı veren öğretici partiler oluyor. Peki Mikhail Tal üzerine yazılmış hangi kitabı sizlere tanıtacağım? Bildiğiniz üzere Everyman Chess Yayın Evi Move by Move adında genellikle de ustaların oyunlarından oluşmuş olan oyunlar seçkisi eşliğinde ustaları satranç severlere tanıtmayı amaçlıyor. Bu sayede hem okurlarının satranç kültürlerinin gelişmesine katkıda bulunmayı amaçlarken hem de kendilerinin seviyelerini yükseltmeyi hedefliyor. Cyrus Lakdawala, Hindistan doğumlu Amerikalı uluslararası usta. Bu seri için birçok kitap yazmış ve ben de kitaplığımdan Tal üzerine yazmış olduğu Tal Move by Move kitaplarını çıkartıp sizlere birazcık tanıtımda bulunmak istiyorum. Kitap üç yüz doksan altı sayfadan oluşuyor. Everyman Chess'in birçok kitabı arasında bu Move by Move serisinin baskı kalitesi oldukça öne çıkıyor. Ee, içerisinde tabii ki kariyerinden ele alınmış olan ustanın kariyerinden birazcık bahsedildikten sonra öğretici oyunlara geçiliyor ve bu öğretici oyunlar seçkisi de kronolojik sırasın, sırada okurlara sunulmuş oluyor. Yani belirli bir temada değil, oyuncunun kariyeri boyunca yaşadıkları, gelişimi, bazen tökezlemeleri ve sonunda kariyerin sonunda nasıl bir oyuncu olduğu da bu sayede bu sırada oyunları takip ettiğinizde anlaşılması mümkün oluyor. Şimdi ben size bu kitaptan e, bir örnek vermeden önce bir de şundan söz etmek istiyorum. Move by Move serisinin enteresanlığı e, kitap dizgisinde birazcık farklı bir şekilde karşınıza çıkması. Biz satranç kitaplarında daha çok çift sütun e, ve her iki sütunda birer diyagram sığacak şekilde bir dizgiye alışığız. Ancak Move by Move serisi muhtemelen de e, daha ferah bir e, tarzda okurlarına karşısına çıkmak için tek sütunda dizgi yapılmış olarak gözleniyor. Bir de bu Move by Move serisinin temel özelliği çok basit olan olduğu düşünülebilecek noktalarda dahi açıklamalar vererek okurlarının seviyesinin çok düşük olsa bile bu kitapların takibinin kolay olmasını amaçlıyor. Kritik anlarda yazar okurlara belirli sorular yöneltiyor. Çeşitli seçenekler ya da fikirler arasında kendilerini zorlamalarını istiyor ve o sorunun ardından bir iki paragraftaki yapılmış olan açıklamayla satranç severlerin artık oyuncuyu tanımaktan öte birazcık satranç anlamında da kendilerini zorlaması isteniyor. Ben Mikhail Tal denince akla gelen konu fedalar ve zaman zaman da bilgisayarlar kontrolü sonrasında pek de doğru olmayan fedalar olduğu için kendisinin erken yıllarından bir antrenman oyununu sizlere paylaşmak isteyeceğim. Rakibi aynı zamanda Mikhail Tal'in antrenörü olan Alexander Koblenz, bin dokuz yüz elli yedi yılında oynanmış olan bir hazırlık amaçlı maç. <coughs> Maçı Tal antrenörüne karşı bir buçuk yarım kazanmış ve, e, bu partide ki oyununa birlikte bakmak istiyorum. İsterseniz daha fazla sözü uzatmadan olaya geçelim. Oyun şu şekilde başlıyor. E dört, pardon, C beş, at F üç, D altı, D dört, C çarpı D dört, at çarpı D dört, at F altı, at C üç, at C altı. Böylelikle Sicilya savunmasının Richter-Rauzer varyantına girişi muhtemel kılıyor siyahın yaklaşımı. Beyazların uygulayabileceği farklı seçenekler olmasına rağmen herhalde en iddialı devam yolu altıncı hamlede yapılacak olan fil G beş hamlesi ve Tal de bu şekilde devam ediyor. altı fil G beş, E altı, vezir D iki. Şimdi burada tabii Kožul varyantı olarak adlandırılan A altı fil D yedi devam yolu da muhtemel. Ancak bu partide Koblenz fil E yedi ile daha klasik yöntemi tercih ediyor. Kısa rok, pardon uzun rok, kısa rok ve at B üç. Evet, ilk enteresan hamlelerden bir tanesi bu. Muhtemelen rakibinin taşlarının üç yatayda sıralanmış olmasından faydalanmayı amaçlayan beyaz, kendisinin kırışmalarla pozisyonunu rahatlatmasını istemedi ve atını B üç karesine çekti. Şimdi böylelikle at çarpı D dört ve ardından mesela siyah fil D yedi gelmiş olsaydı daha önceden at D dört, vezir çarpı D dört ve fil C altı ile E dört piyonuna baskı oluşturmaya başlayabilecekti. Ancak at B üç hamlesi bu tarzdaki kırışmalardan kaçınmış olup aynı zamanda da vezir A beş gibi karşı oyun verebilecek hamleleri engellemiş oluyor. Bence o anlamda mantıklı bir devam yolu. Siyah da vezir B altı oynamış.
Evet, merkezi atı sanki vezir B altı ile siyah püskürtmüş gibi bir görünüm oluştu. Şimdi beyazların yapabileceği yine çeşitli seçenekler var. Ancak sonraki yıllarda İngiliz atak şeklinde isimlendirilen F üç G dörtlü sistemi Tal bu partisinde de, e, tercih ediyor. Böylelikle hem G iki G dört sürüşlerini hazırlıyor F üç hamlesiyle hem de E dört piyonunu güçlendirmiş oluyor. Siyahlar A altı oynamış. Her şey normal bu noktaya kadar. G dört, Kale D sekiz, vezir B altının bir fikri de bu olsa gerek. Kale D dikeyine gelip rakip vezirle aynı hatta konumlandı. Fırsat bulduğu takdirde siyahlar D altı D beş sürüşüyle merkezden bir girişimde bulunup kanat saldırısını karşılamayı başarabilecek. Beyazlar fil E üçe çekmiş. Aslında vezir B altı da B yedi piyonun önünü tıkamış olduğu için bir parçada olsa siyahın hücumunu yavaşlatır bir konumdaydı. Ancak diğer taraftan beyazın da kendi saldırısına hız vermesi gerekiyordu. Bunun için de G piyonun önü boşaltılmak isteniyor. Şimdi siyahlar vezir C yedi oynadı. Yine birçok seçenek var. En makulü muhtemelen G beş sürmek. Ancak beyazlar H dört ile devam etmiş. H dört hamlesi tabii ki de mantıksız bir hamle değil. Ancak tarafların ters kanatlara rok yapmış olduğu durumlarda tek bir temponun öneminin büyük olduğunu herkes biliyor. Dolayısıyla çok makul gözüken bu tarz hamleler bir anda aslında şüpheli bir karara dönüşebilir gibi geliyor bana. Siyahlar bu noktada B beş sürmüş. Yine çok tipik bir Sicilya savunması hamlesi. Aynı zamanda B dört sürerek C üçteki atı itmek istiyor belki siyah. Ancak burada B beşin yanı sıra bir diğer seçenek daha vardı. Ve siyahlar D altı D beş sürerek merkezden o kanat saldırısına yara, e, karşılık vermiş olabilirdi. Biz tekrardan oyuna dönelim isterseniz. B beş oynandı. Şimdi G beş bir piyon saldırısı yarışı başladı aslında. At D yedi kaçmış siyah ve G altı. Evet, tipik bir Sicilya savunması fedası. Tabii ki Tal bu tarzdaki fedaları daha önceden biliyor olsa gerek. Antrenörü de Tal'in bildiğini biliyor olsa gerek ama yine de taraflar hücum ve savunma performanslarını sergileyecekleri e, bu tarzda keskin bir oyunu antrenman maçında girmek istemiş olabilirler. Burada siyahlar iki türlü yanıt verebilir. F çarpı G altı ya da H çarpı G altı. Oyunda F, e, pardon, H G altı tercih edildi. Başka bir usta parti, ustalar arasında oynanmış bir başka partide Sonraki yıllarda dünya şampiyonu olmuş Boris Spassky'nin Boleslavski ile bir oyunu var. Ondan biraz kısaca değinerek söz edelim. F çarpı G altı, H beş, beyazın zaten yapmış olduğu bu piyon fedası tıpkı Sicilya savunmasının Dragon varyantında olduğu gibi açık hatlar yaratmayı amaçlıyordu. Böylelikle ağır taşlar rakip şaha doğru daha hızlı bir şekilde erişebilecekti. G çarpı H beşe kale çarpı H beş var. At F altıya da bu sefer kale G beş ve beyazların planı veziri G iki karesinde konumlandırıp hassas G yedi karesine bakmak, basmak olacaktı. Şimdi tekrar kritik noktaya dönelim. Siyahlar H çarpı G altı aldı ve beyaz H beş oynadı. Zaten A dedikten sonra mutlaka ve mutlaka B demeliyiz. Planımıza devam etmeliyiz. Böylelikle beyaz H dikeyini muhtemelen açacak olduğunu rakibine hissettirdi. G çarpı H beş alındı. Kale çarpı H beş, at F altı ve şimdi burada kaleyi nereye kaçacağımız bence önemli. Çünkü kaleyi aslında önde tutmak bazı varyantlarda isteyebilirdik. Ancak beyazlar en hızlı şekilde mat tehditleri ortaya koyabilmek için kalesini H bir karesine kadar çekiyor ve böylelikle vezir H iki, vezir H sekiz mat fikirlerini yaratmaya başlıyor. <coughs> Özür dilerim. Siyah bu noktada D beş oynadı. Az önce B beşin e, yapıldığı noktada aslında bu D, D altı D beş sürüşü kuvvetliydi. Ancak bu noktada birazcık zamansız bir sürüş. Çünkü e, amacı belli. Tabii ki vezir H iki hamlesini kesmiş oluyor siyah. Ancak e, çok güzel bir devam yoluyla beyaz bunu hemen çürütebilirdi. Şöyle ki oyunda bulamamış Tal bunu. Fil F dört oynayacaktı beyaz. Böylelikle vezir H iki isteyecekti vezirle beraber. Siyahın fil D altı hamlesi karşısında ise fil alır D altı, vezir alır D altıya şimdi F dört çok kuvvetli hamle. Çünkü beyaz hem E dört E beş ile hem de vezir H iki ile rakibini tehdit ediyor. Bence bu konuda beyazın konumu kesinlikle tercih edilir diyebiliriz. Ancak Tal E beş oynamış. Yine tipik bir hamle. Böylelikle D dikeyinin kapatılmış olmasına temin etti. Aynı zamanda C sekiz fili de savunmaya ya da oyuna katılmaya biraz vakit harcayacak. Hızlanıyorum birazcık. At alır E beş ve şimdi fil F dört. Beyazın fikri nedir? Beyazın fikri elbette ki veziri H ikiye atıp hem fil çarpı E beş hem de vezir H sekiz ile rakibini tehdit etmek. Dolayısıyla siyah fil D altı oynadı. Şimdi vezir H iki, bir kere daha vezir H sekiz mat tehdidi ortaya kondu. Elbette ki siyahlar at D üç oynayıp bir şey elde edemez. Çünkü at D üç hamlesine beyaz atı almayacak. Basitçe şah B bir kaçacak ve fil alır F dört fikirlerinden kaçınmış olacaktı. Bu konum beyaza kazanç olacaktı. Çünkü fil D altı ve fil D üç alınacak ve beyaz bir taş kazanmış olacaktı.
Öyleyse siyah ne oynadı? Siyah şah F sekiz oynadı ve oyunun enteresanlaştığı nokta buradan itibaren bence. Aslında Tal doğru oynamadı. E beş sürmek fil F dört hamlesi yerine biraz kötü bir hamleydi. Ancak oyun devam ediyor. Şöyle ki vezir H sekiz şah. Şimdi şah E yedi bence siyah iyi olabilirdi. Şöyle bir devam yolu var. Eğer beyaz vezir çarpı G yedi ile devam ederse, ki bu yanlış bir hamle, artık hatayı kabul edip vezir H üç dönmek gerekecekti. Bu durumda kale G sekiz. Şimdi vezir H altı gittiği zaman siyah at D üç oynayacak ve ertesi hamlede fil çarpı F dört ile rakibi tehdit ettiğinden materyal kazanacaktı. Ancak Koblents de bu baskı altında kalıp en doğru savunma fikrini görememiş ve daha doğal gözüken at G sekiz hamlesini tercih etmiş. Bu bir hata. Ancak bunun hatalı olduğunu ispatlayabilmek de kolay değil. Şimdi beyazlar kale H yedi oynayıp vezir çarpı G yedi ile rakibini tehdit ediyor. Siyah da F beş oynayıp tıpkı Fransız savunmasının Winawer varyantında olduğu gibi G yedi karesini C yedideki vezirle röntgen şeklinde korumuş oluyor. Devam ediyoruz. Fil H altı, bakın çok enteresan bir konum. Sadece G yedideki hassas noktaya baskı kurabilmek için beyazın iki ağır taşı ve fili tamamen o noktada konumlandı. Elbette ki G çarpı H altıya kale çarpı C yedi var. At zaten açmazda ve dolayısıyla siyahlar bir kere daha G yediyi savunmak durumunda. Şimdi kale D yedi oynamış Koblents. Yine doğal bir hamle, G yediyi sağlamlaştırmanın bir yolu da bu. Ancak Tal tabii ki bu tarzdan zor olan konumlarda doğru fikirleri bulmakla ünlü bir isim ve fil çarpı B beş oynuyor. Bu fil B beş çok kuvvetli bir hamle arkadaşlar. Nedeni D birdeki kalenin G bir kalesine olan erişiminin önünü tıkayan fili feda ediyor. Şimdi A çarpı B beş alındığı takdirde at B beş yapılmayacak. Onun yerine beyaz kale G bir ile G yedi piyonuna bir kere daha baskı kurmak isteyecekti. Pekala burada siyah at G dört ile kalenin yolunu tıkamaya çalışırsa nasıl devam edecek? At alır B beş. Bunu tabii ki de kitaptaki analizlerle sizlere sunuyorum. Yani Move by Move serisi denmiş olmasına rağmen yazarların gereken noktalarda nasıl konumun derinlemesine incelediklerini gösteriyor bunlar. Fil F dört, şah B bir ve şimdi vezir E beş ile G yediyi bir kere daha savunursa fil çarpı vezir çarpı F çarpı F çarpı ve çok güzel bir aşırı yüklenme hamlesi geliyor. At D altı müthiş bir hamle.
Kaleyle ya da vezirle alınma şansı yok. Vezirle alındığı takdirde kale F birler çok sert gelecek. Kale D altıya zaten vezir çarpı G yedi vardı. Kale E yediyi tercih etti siyah. Ve bu sefer de kale H bir ve D altıdaki atın ne yapmaya amaçladığı şimdi gözüküyor. Vezir çarpı G sekiz şah çekmek istiyor beyaz ve ardından kale H sekize rakibini matla tehdit ediyor. Bu konum beyaza birazcık daha avantajlı olabilirdi. Şimdi pardon. Elbette ki konumun derinlemesine inmek çok e, mümkün ama birazcık daha hızlı gidelim videoyu da çok uzatmamak adına. Kale F yedi oynadı Koblenz. Kale G bir. Şimdi G yedi zaten fil çarpı B beşin temel fikri buydu. Kale A yedi. Saldıran ve savunan taşlar arasındaki ilişkiyi görmekteyiz. Beyazın dört kuvveti doğrudan G yediyi savunurken siyahlar da üç ağır taşı ve şahıyla bu noktayı savunmaya gayret ediyor. Beyaz dikkatsiz oynarsa at G altı tarzı hamleler sonucunda veziri de düşebilir. Kale G birin bunu da engellemiş olduğunu vurgulayalım. Bu noktada beyaz at D dört oynamış. Çok da mantıklı gözüküyor. B üçte oyuna pek katkı sunamayan at tekrardan mücadeleye dahil oluyor. Ancak burada enteresan bir fikirde fil çarpı A altı gibi bir hamle vardı. Kaleyle almak elbette mümkün değil. G yedi zayıf kalacağı için. Fille alındığı takdirde şimdi at D dört fikir at çarpı E altı beynel. Fil C sekiz ile korunma gayreti olursa bu sefer at D B beş bir başka beynel. Siyah bu beynelden materyal kaybetmeden e, sıyrılabilir. Ancak at D altı sonrasında D altı atına dokunmak G yedideki kale çarpı G yedi fikirlerini ortaya koyacağı için beyaza bir kere daha avantaj verecekti. Gördüğünüz üzere Tal de bazen kritik anlarda doğru devam yollarını bulamayabiliyor. Özellikle de bu tarzda çok keskin konumlarda. At D dört tercih edilmişti. At G dört oynadı siyahta. Çok mantıklı bir hamle. Böylece fil F dört fikirlerinin önü açıldığı gibi aynı zamanda G birdeki kalenin yolu tıkanmış oldu. F çarpı G dört. Fil E beş. Evet, hem D dörtteki at hem de B beşteki fil sallantıdayken siyahlar G yedi piyonunu sağlamlaştırmaya gayret ediyor. Burada e, at C altı oynamış, yine bir göz alıcı parlak bir hamle ama daha basit bir çözüm. At F üç ve F çarpı, pardon, A çarpı B beş durumunda da at H dört ile atın G altı karesinden rakip konuma sızması siyahın başını ağrıtacaktı gibi gözüküyor arkadaşlar. Ama kim at, yani bu tarzdaki geri çekilme hamlelerini öngörebilmek elbette çok zor. At C altı tercih edildi. Şimdi fil çarpı C üç almış siyahta. Bu hamle biraz şüpheli. Fil çarpı C üç hamlesi yerine A çarpı B beş alması gerekiyordu. Ancak fil çarpı C üçte olabilir bir hamle ve burası bence gerçekten de takdire şayan. Tal'in oyunu, oyununu bizlere hissettiriyor ne kadar kuvvetli olduğunu. Ve beyazlar fil E üç oynuyor. Müthiş bir hamle. C üçteki fili almak zorunda değil beyaz. Onun yerine kendi filini C beş karesinden e, konumlandırıp bu şekilde F sekizdeki şahı iyice savunmasız bırakmayı amaçladı. Siyah D dört oynayıp filin yolunu kapatınca bu defa kale G H bir ve bir kere daha vezir çarpı G sekiz fikirleri tahtada belirdi. Kale D yedi oynadı siyahlar. Fil G beş kazanç konumdaki yapılmış olan bir hata. Bunun yerine beyazın G çarpı F beş ya da G beş oynaması kendisine galibiyeti getirebilirmiş. Lakdawala kitabında da bu hatayı vurgulamış ve kazanan devam yollarını uzun uzadıya sıralamış. Ben burada değinmek istemiyorum. Arzu edenler kitaptan inceleyebilir. Fil G beş oynandı. A çarpı B beş. Şimdi tam e, inanılmaz bir pozisyon var karşımızda. Beyaz bu sefer de kale bir H altı gelerek ağır taşlarının tamamını şah kanadında sıkıştırdı kendi kendine. Elbette ki bunun bir amacı var. Beyazlar kale F altı şah çekmek istiyorlar. Ve atla almak mümkün olmadığı için G çarpı F altı alınması durumunda fil H altı mat fikirleri tahtada belirleyecekti. Siyahlar e, fil çarpı B iki oynayıp aslında ya da vezir çarpı C altı oynayıp mücadeleye devam edebilirdi. Ancak tam da kritik anda muhtemelen zaman sıkışmasının etkisiyle D üç oynamış arkadaşlar siyahlar. Ve şimdi B çarpı C üç, D iki, burası da çok çok öğretici çünkü e, yanlış bir tepki oyunu beraberlikle bitmesine sebep olabilirdi. Tal en kuvvetli savunmayı yapıyor. Şah D bir oynuyor. Şimdi siyahlar vezir çarpı C altı alıp vezir F üç ile rakibini bir hamlede mat tehdit ediyor. Ancak hamlenin kimde olduğu çok çok önemli. Ve kale F altıdan sonra konum artık beyaza kazanç. Çünkü kale F yediye vezir çarpı G yedi ve Koblenz oyunu terk ediyor. Tabii çok karmaşık bir oyunu kısa bir videoda sizlere sunabilmek çok kolay değil. Ancak bazı ustaların oyunlarını oturursunuz, sanki her şey çok basitmiş gibi incelersiniz. Örneğin Karpov'un oyunlarını, Kramnik'in oyunlarını, zaman zaman Magnus Carlsen'in oyunlarını. Yani konumsal stiliyle öne çıkmış ustaların oyunlarını incelemek tabii ki de bu tarz taktik yönü öne çıkan ustaların oyunlarını incelemekten daha kolay oluyor. Ee, Mikhail Tal'in oyunlarını merak ediyorsanız ben size Lakdawala'nın yazmış olduğu Move by Move serisini, sizden çıkmış olan kitabı kesinlikle tavsiye ediyorum. Analiz Satranç'tan bu kitabı edinmek mümkün. İlgilenen arkadaşlar bizlerle temasa geçebilir. Bir sonraki videoda görüşünceye dek hepinize hoşça kalın diyorum.